Asıl mesele demek ki nedir? Asıl mesele şeriatı yaşamak. Allah'ın emirlerini yaşamak. Bir kere pergelin ayağımızın bir tarafını demek ki buraya bir efendim sabitliyoruz. Mesele ne? Şeriat yaşamak. Allah'ın kitabını, ahkamını yaşamak. Haramını, helalını en güzel şekilde efendim bunlara riayet edebilmek. Peki şeriat yaşamak ama çoğunluğu Müslüman olan bir memlekette namaz kılmama oranı %75'lere çıkmış, %80'lere gelmiş. Dolayısıyla böyle bir efendim durum söz konusu. Ha biliyorsun ama amel edemiyorsun. Namaz farz biliyor musun? Evet. Es-salatu imadüddin, namaz dinin direği ama adam kılamıyorum diyor. Ha işte şeriatı yaşamamız lazım. Şeriatı yaşayamıyor. Tarikat ne yapıyor biliyor musun? Tarikat üst başlık olarak diyelim iki şey yapıyor. Bir, teshilül amel. İki, tahsilül yakin. Teshilül amel ne demek? Ameli kolaylaştırıyor. Amel etmeyi sana ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. Evet, büyüklerin himmetiyle, Allah'ın izniyle bu yola giren, bu efendime söyleyeyim, bu yolda sülük eden kimselere Mevla bu işi ne yapıyor? O büyüklerin himmetiyle kolaylaştırıyor. İşte mesele bu. Zaten mesele şeriatı yaşayabilmek. Dedik ya ayağımız orada efendim sabit olacak şeriat. Ama yaşayamıyorsun. He? Bakıyorsun adam tarikat yoluna giriyor, tasavvuf terbiyesi alıyor, bir mürşidin efendim peşine takılıyor ve bu adam manevi yolda ilerliyor, seyri sülüke devam ediyor ve bu adam ne yapıyor? Teheccüd namazını misal diyorum kaçırdığı zaman üzülüyor mesela. Ama öbür adam sabah namazı kaçmış, güneş doğmuş, saat 10 olmuş, bakıyor ki tüh bugün gene namaz kaçtı. Adamın umurunda bile değil, çok basite hafife alıyor. İşte ne yapıyor sana? Tarikat, tasavvuf sana efendim şeriatı yaşamayı kolaylaştırıyor. Teshilül amel. Amel etmeyi kolaylaştırıyor. Yani sadece bu bile Allah'ın dinini kolay yaşamayı sana öğretiyorsa, bunu sana enjekte ediyorsa, bunu efendim sağlıyorsa, bu bile zaten tarikatın lüzumu için yeterli bir şey ya. Evet kıymetli kardeşlerim. Demek ki birincisi nedir? Teshilül amel. Amel etmeyi kolaylaştırıyor. Yani sen efendim farzlar bir kenara, elbette farzlar da yapar. Efendim ama ne yapıyor? İlaveler yapmaya başlıyor. Artık bir haz alıyor, bir lezzet alıyor. Efendim farzları kılıyor. Hani 5'e 5 katmak tabir ediyoruz ya. Evvabinler, teheccüdler, kuşluklar, işraklar. He, yatarken işte kabir nur namazı diye halk arasında bilinen namazlar, zikirler. Bak mesela zikir meselesi. Kur'an'da tasavvuf geçiyor mu diye. Kur'an'da tarikat geçiyor mu? Peki tasavvuf, tarikat sana ne yapmanı tavsiye ediyor? Ne öğretiyor sana? Ha, sana diyor ki Zikir yap diyor değil mi? Zikir çek diyor. He? Yani tarikatta zikir var mı? Var. Zühd var mı? Vera var mı? Takva var mı? Nefis tezkiyesi var mı? Var. Peki Kur'an'da zikir var mı? Takva var mı? Vera var mı? He? Nefis tezkiyesi var mı? Kadefleha men tezekka. Yani Kur'an baştan sona tasavvufu anlatır. Evet, Kur'an'da tasavvufu bulursun. Kur'an'da Resulullah'ın hayatını bulursun. Kur'an'da diskotek hayatını bulamazsın. Kur'an'da gayrimeşru gece hayatını bulamazsın. İşte bu manada baktığın zaman Kur'an zaten başından sonuna tasavvuftur. He? Kalbi arındırmak için, kalpten masivayı atmak için kalbül mü'münü beytullah. Müminin kalbi Allah'ın evidir. İşte Mevla'nın nurlarının oraya tecelli etmesi için sana yol yordam Kur'an gösterir. Bunu tarif eder, bunu beyan eder. Büyükler de bize ne yapar bunu? Talim ederler. Evet ve Kur'an-ı Kerim'de bakıyoruz. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri buyurdu Estağfirullah. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet için yarattım. Yani dünyaya geliş gayemiz demek ibadet. Liyabudun, bana ibadet için yarattım. Müfessirlerin babası Abdullah İbn Abbas radıyallahu anh'a liyabudun kısmını nasıl tefsir ediyor? Liyarifun. Yani ben insanları ve cinleri beni bilsinler, bana vasıl olsunlar diye yarattım. Evet kıymetli kardeşlerim, demek ibadetten murat Mevla'yı bilmek, Mevla'ya kavuşmak, Mevla'ya vasıl olmak, fenafillah, bekabillah derecelerinin hakikatine ulaşabilmek. Rabbim o makamları bize de lütfeylesin. O yollardan geçmeyi bizlere kolay eylesin. Fenafillah, bekabillah derecelerinin hakikatine ulaşmadan da Rabbim canımızı almasın. Amin. Evet kıymetli kardeşlerim. İşte bunu başarmak için demek ki ne lazım? Tasavvuf lazım. Tasavvuf demek ki kalbi arındırmak ve masivadan temizlemek, ruhu terbiye etmek, kalbi tasfiye etmek, nefsi tezkiye etmek. İşte tasavvuf bunun için var.